Söylediğim gibi hani İmhan'ın ikinci bölümü var ya, onu çekecektim. Ama bunu ikinci şey, ay birinci hangarımda yapacağım. Ay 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 ay. Sabah 9'u ya. İkinci yarım, birinci yarı. Bu annem de hala uyumamış. Arkadaşlar diğer videoda olur. Şu ortadaki karakteri seçmemem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o tek tek vurduğu için ben kesin ölürüm. Gelsinler bakın. Gelsinler. Babalarına gelsinler. Şu anda hiçbir hareket yok. O yüzden boşu boşuna şey yapmam gerek yok. Bitti. Gel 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 şurada, gel şurada. Bitti. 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 Oo, bitmedi. Bitmedi. Dreamers. 70 olsa canım uçacağım. Ay geliyorlar. Bibiş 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 bibiş. Öldü. Arkadaşlar bunda bir kez yenilgi olacak çünkü ben bir kez bunu yapmıştım. Yenilgi dedi ilk maçta. Canım oynamamıştı bile ama. Oh. Kaç. Arkadaşlar bayağı kaçtık.
Ama buradan geliyorlar. Nefes aldırtmayacaklar insana ya. Oynatıyor onları. Şimdi de buradan gelecek. <laughs> Vuramaz ki. Vuramaz ki. Ali bari vuramaz ki. Ba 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 ba. Arkadaşlar vuramıyorlar. Çok kolay bir öldürmek bunları. Bu karakterdeyken tabii. Diğer bölümünde biliyorsunuz nasıl olmuştu. Aa, aa, uy, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Uçacağım biraz sonra. Uç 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 uç. Bayağı fazla kişi ay şey böcek vardı. Ben bir havada birazcık öldüreyim de. Demon, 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 mama. Mama, mama. Burada öldürmek çok kolay ya. Geliyorsun bir kenara pu pu pu. Hadi gelin buraya da. Geliyorlar. Pıtı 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 pıtı. Tam gelecekler demek ki. <laughs> Doldu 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 doldu. Kaçma. Gittim bak kaçamazsın. Arkadaşlar ben burada silahımın gücü bittiğinde uçacağım. Çünkü o zaman çok mantıksız oluyor ve çok kötü oluyor. Kaçalım, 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 kaçalım. Bari bari. Sepeti, terazi, lastik. Cemi lastik. Fazla olmadı mı? Canıma göre de bazen şey yapacağım. Canım çok az kalmıştı. Uç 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 uç. Onlardan hızlıyım ya. Uç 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 uç. Oo! Tamam. Buradan geliyorlar. Pıtır pıtır bak. Pıtır pıtır. Annesi bir şey sormaya geldi bana. Aa. Lan annesi. Bak karışma bize. Biz oyun oynuyoruz değil mi? <laughs> Deli mi bunlar ya? Arkadaşlar bayağı kişi ama. Ayağımı dondurdular. Ayağımı donduramazlar. Şunu yüzünden oluyor hep. Kaç. Zaten silahım bile kırıldı. Bir tane öldürdüm şuradan. Şuradan da bir tane öldürdüm. Şuradan, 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 şuradan gene, şuradan gene. Sıra sıra, sıra sıra. Bakın yenilgi diyor. Arkadaşlar, ben de bu videoyu sonlandırmak istiyorum ama sizin için yapıyorum işte. 5-5 daha 10 dakika olacak ya. Hep yerde keserim bazı yerlerde. Şu ortadaki de kesinlikle ama. Şunu mu, şunu mu, şunu mu, şunu mu? Bu. Dayandı ama. Arkadaşlar birazcık kesiyorum. Arkadaşlar birazcık geçirdim. Aa. Arkadaşlar ama <coughs> benim açtığım portaldan geçiyorlar ya. Tek buldum. Hadi buradan geçin. Ya hadi buradan, buradan, buradan. Benim yanıma değil. Buraya. Buraya, buraya. Ya buraya diyorum ya. Zaten çok az kalmıştı. Ya şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar biraz daha durduruyorum. Yani o bücürler gelene kadar. Arkadaşlar bücürler geldi. Bak ayaklarımı durduruyorlar. Şu anda uçmuyorum bildiğin için. Kaç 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 kaç. Ha, beni takip etmeyin, can alacağım.
Şuradan birazcık sürü geliyor ama. Uy, bunlar da lan. Bunlar fazla ama. Oh be. Kurtulduk. Ateş bile çıktı. Ay gariban. Öldü. Beni görünce bana mı geliyorlar? Ha? Ben olmayınca puf diye duruyorlar. Ben olunca puf diye geliyorlar. Oh, birazcık uçayım. Ay, durdurmuşlar lan. Havada durduramaz. Havada durduramaz. Havada durduramazsınız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kaç. Hop. Ne oluyor oğlum? Aa! Arkadaşlar bu çok az kaldı, birazcık duruyorum. <laughs> Arkadaşlar, ayaklarımı duruyorlar hep ya. Gıcık oldum. Baksana ne kadar vahşi saldırıyorlar. Baksanıza diyeceğim, baksana dedim. Arkadaşlar, burada ben bu kadar sizin için şey yapıyorum. Siz de birazcık yani abone tuşuna basın, like tuşuna basın ya. Hiçbir videom like almamış. Hadi. Arkadaşlar, ben bu bölümü sonlandırıyorum. Çok çünkü gıcık oldum. Önce hiç çekmem, bazen çekerim. Yani enerjik olduğumda. Hadi artık görüşürüz.